Efendim yeni bir hafta, yeni bir gün hepimize sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Takvimlerimiz bugün 18 Mart. Evet değerli izleyicilerimiz, takvimlerimiz bugün 18 Mart Pazartesi gününü işaret ederken yeniden siz kıymetli izleyicilerimizin karşısındayız. Bugün sıradan bir gün değil değerli izleyicilerimiz. Bugün aynı zamanda 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü. Evet, 109 yıl önce bugün Çanakkale Savaşları Türk ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve tüm kahraman askerlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Gün içerisinde de İzmir'de birçok etkinlikler yapılacaktır. Yapılan etkinliklerin yaşanan gelişmeleri yarınki yayınımızda sizlere de göstermeye devam edeceğiz. Efendim öncelikle İlkses Gazetesi'nin manşetiyle başlayalım. Aysel'in Uzun'un özel haberi karşımızda: 16 yıllık bitmeyen dönüşüm ve doğalgaz hasreti. Aktepe Mahallesi 16 yıldır bitmeyen kentsel dönüşüm ve 16 yıldır gelmeyen doğalgaza isyan etti. Mahalle sakini Ergun Kaya, 16 senedir kentsel dönüşüm gelecek denilerek doğalgaz vermiyorlar dedi. Bizi bu konuda bir kısır döngüye soktular. Bu nedenle bütün kış mağdur oluyoruz. Ayrıca birçok belediye başkanı buraya kapalı pazar yeri yapacağız diyerek vaatte bulundu ama hiçbiri yapılmadı ifadelerini kullandı. İzmir gibi bir kentte doğalgaz sorunu sadece birkaç mahallede değil birçok mahallede yaşanmaya devam ediyor. Aktepe Mahallesi de 16 yıldır bu sorunla baş eden bölgelerden biri. Sayfa 3'te tüm detaylarına erişebilirsiniz. Efendim 18 Mart dedik. Etkinlikler şimdiden yapılmaya başlandı. 57. Alay Yürüyüş Komitesi'nin organizasyonunda bir araya gelen ve Tekirdağ'dan yola çıkan 57. Alay tarihine yürüyor ekibi 5. günün sonunda Gelibolu'ya ulaştı.
Kavuşmaktan 5 gün sonra inanın büyük heyecan ve coşku içerisindeyiz. Gelibolu'ya girdiğimizden beri 3 yerde bu heyecanı çok yüksek hissediyoruz. Birisi Tekirdağ çıkışımız, ikincisi Keşan 27. alayla birlikte hareket edişimiz, üçüncüsü de Gelibolu'ya girişimiz. Ama Gelibolu'ya girişimizin bir daha anlamı var. Biz 5 gün boyunca inan araçlara binmeden yürüyen bir ekibiz. Bedenler yoruluyor, bedenler tükeniyor. Ama yürekler hissettikçe, beyin gerçek anlamda bilgiyi aldıkça yol yürümenin bizim için yorgunluğu yok. Bu sene 14.sünü gerçekleştiriyoruz. Geldiğimizde bizi karşılayan, güzel karşılayan Mustafa Özaçar'a vermek istiyorum. İster evine götürsün, ister belediyede insanlara göstersin. Teşekkür ediyorum.
Yeni Bakış gazetesine bakalım. Çankırı'dan turizme basmane formülü. Murat Ervin'in haberi. AK Parti Konak adayı Ceyda Bölünmez Çankırı, Basmane'deki tarihi yapıları turizme açacaklarını söyledi. Turizmcilerimiz kente gelecek turistlerin konaklayacağı tesis sayısının yetersizliğinden bahsediyor. Aslında bunun çözümü Basmane'de yatıyor diye konuştu. Teşviklerle Basmane'deki tarihi yapıların otel olarak kullanılmasına yönelik çalışmaları olacağını ve böylece yatak kapasitesinin arttırılacağını belirtti. Ceyda Bölünmez Çankırı. Evet, adaylar vatandaşla olan, esnafla olan temaslarını sürdürüyor. Çünkü çok az bir zaman kaldı yerel seçimlere. Bizler de İzmir'de özellikle ne gibi gelişmelerin yaşanacağını, 31 Mart'ta nelerin olacağını merak ediyoruz. Gelişmeleri elbette ki sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Efendim Bursa'ya geçelim. 83 yaş
PAFT isminde bir makina temin ederek yaklaşık 70 yıldan beri bu işi sürdürmeye devam ediyorum. Hiç yorulmadım çünkü mesleğimi severek yaptım. O bakımdan ben balkonumda daha rahat dinlenebiliyorum. Bizim meslek bilhassa 1960 yılından sonra gençlere okumayı tavsiye ettikleri için aileleri, o bakımdan biz çırak bulamaz olduk. Çırak bulamadığımız için efendim mesleği kendi imkanlarımızla devam ettirmeye mecbur kaldık. O şekilde devam ettiriyoruz. Ama gençlere şunu tavsiye ediyorum. Yani çalışmak çok güzel bir şey. Çalışın, üretin. Çalışmakta çok büyük bir fayda var. Müşterilerimiz hiç eksik olmuyor. Bunlardan ben ücret alsam da yani bu fiyata olur mu deniyor. Ama ben sizin duanızı bekliyorum. Paranızı değil, duanızı bekliyorum diyerek müşterilerim çok memnun kalıyorlar. Bayan müşterilerim daha çoğunlukta. 70 yıldan beri mücadele veriyorum. Gençlere şunu tavsiye ediyorum. Çalışın, üretin. Çalışmak çok güzel bir şey. Çalışan demir pas tutmaz diye bir ata sözü var. Bunu uygulamaya gayret edin. Rica ediyorum, çalışmaya gayret edin.
9 Eylül gazetesine geçelim. Mert Yasin Alp Dündar'ın haberi: Metruk otogara göz boyama. İzmir otogarında tahliye tartışmaları devam ederken boya badana çalışmaları soru işaretlerine neden oldu. Otogar tahliye edilmeyecek mi soruları akıllara gelirken yapılan boya badanayla makyaj yorumlarına neden oldu. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cemil Tugay, İzmir Otogarı'nın yenilenerek İzmir'e yakışır bir hale getireceklerini ifade etti. AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza da otogar projesiyle ilgili İzmir Büyükşehir Otobüs Terminali şehrin yenilikçi ve yeşil kimliğine uygun şekilde yenilenecek dedi. İYİ Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ümit Özlale ise belediye başkanı seçilmesi durumunda otogarı yıkarak yerine gençlik merkezi yapılacağını söyledi. Haliyle İzmir'de yaşayan vatandaşlar olarak bizler de şunu merak ediyoruz. Bunca yıldır İzmir'desiniz, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi ve o otogar yıllardır zaten bu şehrin tam da göbeğinde, vatandaşların kullanımına açık. Peki neden şu an özellikle yapılacağı, yenileneceği söyleniyor? Keşke seçim öncesinde bu tarz adımlar atılabilseydi. Efendim Siirt'e geçelim. İlkokul mezunu Burhan Can Polat kendi imkanlarıyla farklı yerlerden topladığı parçalar ile yapay zeka destekli insansız robot askerini yaptı.
Projemizde bir tane silahlı robot yaptık. Robotumuz tamamen yapay zeka destekli olup uzaktan kumandalıdır. Aynı anda 32 kilometre robotun yanında olmadan da robotu kontrol edebiliyorsun. Kameraları sayesinde bir de tablette kontrol edebiliyorsun. Bilgisayarla kontrol edebiliyorsun. Aynı anda cep telefonunda kontrol edebiliyorsun. Robotumuz hareket sensörüdür. Isıya duyarlıdır. İnsan algılama var, hareket algılama var. Aynı anda gece görüşlüdür. Robotumuza bir tane silah taktık böyle. Yani robotumuza iki tane makinalı tüfek takılabilir veya bir tarafına bir makinalı tüfek, bir tarafına bomba atar, roket tipi takılabilir. Aynı anda mayın imha robotu olarak da kullanılabilir. Robotumuz paletlidir. Paletleri de araba lastiğinden yaptık. İşte sağda solda birkaç parça topladık profillerle, kaynaklarla. Ondan sonra böyle bir şey ortaya çıkardık. Yani burada robotumuzun amacım ülkeme, Türkiye'me sahip çıkmak. Türkiye dünyanın merkezidir. Bütün dünya ülkelerinin gözü Türkiye'dedir. Yani ülkeme, vatanıma ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize katkıda bulunmak. İşte böyle bir robot yaptık. İnşallah bir faydası olur güzel ülkeme, vatanıma. Teşekkürler.
Ege Telgraf gazetesine göz atalım. Seher Onay'ın haberi. Kuzey'in incisi ışıl ışıl olacak başlatılmış. Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayı Murat Gökçekaya. Doğup büyüdüğü kuzeyin incisi Çiğli için çıktığı yolda şehre mini olmak için bıkmadan çalışıyor. Gökçekaya, Çiğli'mizin hizmetlere ihtiyacı var ve bu hizmetleri kentimize getirecek olan gerçek belediyecilik anlayışı ile bizleriz. Sayın Hamza Dağ'ın projeleri arasında Çiğli çöplüğünün kaldırılması ve alanın rehabilitasyonu var. Anadolu Caddemizdeki battı çıktının uzatılması, İzban'ın Çiğli'de yer altına alınması, yeni çevre yolu, Körfez geçiş projesi, konut projeleri ve mesire alanları var. Biz de seçildiğimiz takdirde bu projeler katkı koyarken kendi projelerimizi de hayata geçireceğiz. Hamza Başkanımız Büyükşehir'de, biz de Çiğli'de kendimizi hizmetlerle donatacağız diye konuştu. Sayfa 6'da Murat Gökçekaya'nın görüşlerinin tüm detaylarına ulaşabilirsiniz. Efendim Hakkari'ye geçelim. Yüksekova ilçesinde açılan kütüphaneler sayesinde öğrenciler sahura kadar çalışma imkanı buluyor.
Tabii bizim zamanımızda ta ki biz bu uygulamayı başlatana kadar Yüksekova'da akşam etüdü veya akşam gençlerin gidip rahatlıkla çalışabileceği bir çalışma ortamı, bir kütüphane, bir etüt merkezi yoktu. Bizler Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak gençlerimizin daha anlamlı, daha iyi faydalanması için sahura kadar açık olan 3 tane kütüphanemizi gençlerimizin hizmetine sunmuş olduk.
Tabii bu uygulama dediğim gibi Yüksekova'da bir ilk ve gençlerimize sahura kadar kütüphanelerimizi, çalışma ortamlarımızı, spor merkezlerimizi, bilişim atölyelerimizi açık bırakmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Bu noktada Yüksekova gençleri adına bizlere bu destekleri sunan, bu imkanları sağlayan talimatları ve destekleriyle Sayın Valimiz Ali Çelik, Kaymakamımız Ömer Çimşit'e Yüksekova Gençliği adına şükranlarımı arz ediyorum.
Bizim burada Yüksekova'da çok fazla bir ders çalışma ortamı gibi, kütüphane gibi yerler yoktu. Burada bu kütüphane bizim için oldukça önemli bir yer oldu. Hem gece çalışma hem de gündüz çalışma olarak bayağı verimli geçiriyoruz ve içeride de bir düzen var. Bu kütüphanenin yapılışında kaymakamımız, müdürlerimiz, onlara çok teşekkür ediyoruz.
Öğrencilere başarılar diliyoruz. Yeni Gün gazetesindeyiz. Rüşvet tehdidi başlığı atılmış. Enerji Bakanlığı Ege'nin tahıl ambarı Bakırçay Havzası'na termik santral kuracaklarını istihdam vaadiyle duyurdu. Çevre savunucuları seçim rüşveti olarak değerlendirdikleri girişimin bölgedeki tarımı tehdit edeceğini vurguluyor. Kınık'ta seçim çalışması yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar ilçeye yeni bir termik santral yapma hedefleri olduğunu açıkladı. Bergama Çevre Platformu Sözcüsü Erol Engel, Bakırçay Havzası bütün Ege bölgesinin tahıl ambarı Bakırçay'ımız yıllardır Soma'nın atıklarından can çekişiyor. Kına ikinci bir termik santralin yapılması Bakırçay Ovası'nın da tarımın da sonu olur. Biz bunun karşısında dururuz ifadeleri kullanıldı. Evet, İliç sanırım hiç kimseye örnek olmadı. Erzincan İliç'te birçok madencinin halen daha bulunamadığı faciadan bahsediyorum. Doğa hiçbir şekilde ders alınmadan katledilmeye devam ediyor. Bakırçay Havzası da katledilen bölgelerden biri olacak gibi görünüyor ne yazık ki. Efendim şimdi Gaziantep'e geçelim. Yavuzeli ilçesinde kırsal alandaki meraların satıldığını iddia eden Büyük Karakuyu Mahallesi sakinleri protesto yürüyüşü düzenleyerek tepki gösterdi.
Büyükbaşı toplasan 5000 6000 arası büyükbaş hayvan var. Ha şuradan 15 gün sonra bütün meraya çıkacaklar. Daha şu anda ot yok. Nereye götürecek bu? Gelip konuta mı yayacak hayvanlarını? Fabrikada mı yayacak? İstemiyor kardeşim ya. Benim istemediğim şey. Bana niye dayatıyorsun ki? Ben hayvancılık yapacağım. Benim meramı niye alayım? Benim arsam yok. Benim köyümde göç yok.
Ticaret gazetesine geçelim. Gülcihan Altınkaya'nın haberi karşımızda. Sektör temsilcileri emlakta bazı özel sitelerin aidatları uçurduğunu belirtti. Aidat ev kiraları ile yarışıyor. Konut fiyatlarında ve kiralarda yaşanan artış sürerken apartman ve site aidatlarının fiyatları da hızla yükseldi. Özellikle bazı sitelerdeki aidatlar kira artış oranlarını geçti. Sektör temsilcileri apartman ve site yönetim şirketlerinin özelleşmesinin aidatları arttırdığını vurguladı. Site giderlerinin çok yüksek olduğunu aktaran sektör temsilcileri bazı özel sitelerde aidatların ev kiralarına yaklaştığını belirtti. İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı Rıdvan Akgün, kira fiyatları 15 ila 20 bin TL iken aidatın bu kadar yüksek olmaması gerekiyor. Apartmanda ve sitelerde sakinlerin bir araya gelir, yönetici ve denetici seçilir. Burada aidat tespiti de yapılır. Fakat son yıllarda özel apartman ve site yönetimi şirketleri var. Bunlar kendi aralarında kartelleştiler. İstanbul'da da çok fazla olmakla birlikte önemli sitelerde rantı yüksek olan yerlerde aidatları kendilerine göre belirliyorlar ifadelerini kullandı Başkan Rıdvan Akgün. Evet, artan kira fiyatları zaten vatandaşın kanayan yarası, fakat aidatlar ev kiraları ile hakikaten yarışmaya başladı. Evet efendim, şimdi İzmir'den Hatay'a geçelim. 20 yaşındaki Emre Yüksek enkaz altında 2 gün kalarak bacaklarını kaybetmişti. Depremzede gencin şimdiki dileği ise gönül rahatlığıyla kullanabileceği bir protezle yürüyebilmek.
Abi buraya bak 2 dakika.
6 Şubat günü ben uyuyordum. Uykumdan uyandım. O gün arkadaşımgilde kalmıştım. Arkadaşımı kaldırdım, uyandırdım. Arkadaşım kalkıp ışığı açtı. Deprem olduğunu fark etti. Bina yıkılırken de ben de çıktığım odanın duvarına kendimi attım. Deprem oldu ve zaten ben uyandığımda da etrafımda bir sürü enkaz yığıntısı vardı. Kimsenin de sesi çıkmıyordu. Çıkmak için çabaladım. Ayağımın üstünde beton olduğunu gördüm. Ayağımın üstündeki betonları görünce hani insan gördüğü zaman daha çok panik yapıyor normal olarak. O an ben daha çok panik yaptım. Ben 2 gün boyunca kaldım. İkinci günün ortasında yanlış hatırlamıyorsam bizimkiler geldi ve beni buldu. Ayaklarım o şekilde kesildi. Hastanede de 2,5 ay bir tedavi gördüm. Ve protezi yaptırdığı zaman bir sıkıntı yoktu. Yürümeyi denedim. İlk başlarda dengem yoktu. Fazla sağlayamıyordum. Değnekle yürüyordum. Ve değnekle yürümeme rağmen düşüyordum. Hani sürekli düşüyordum. Benim diz kapağımda kayma oldu. Ve diz kapağımdaki kayma sonucunda şu anda doktorların dediği şey, eğer protez düzeltilmezse diz kapağını kaybedeceksin ve ayağın hani gidecek. Yeni yapılacak olan protezin fiyatı 850.000 TL. Gerçekten yaşadığım sıkıntı bana yetiyor ve bir daha ayağımın kesilmesi bana gerçekten çok büyük bir acı verecek. Dengemi sağlayabildiğim bir tek sol ayağımdaki diz kapağım var. O da giderse artık tam hani çökmüş duruma geleceğim artık. Çünkü bu psikolojiyi toplamak gerçekten mümkün değil.
Evet, gencimizin talebini, isteğini duyuralım elbette ki. Efendim, Haber Ekspres gazetesindeyiz. Konakta herkes mutlu olacak başlığı atılmış. Cumhuriyet Halk Partisi Konak Belediye Başkan Adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu, Konak'ın her mahallesine eşit hizmet götüreceğiz. Adil bir kentte eşit yurttaşlık diyerek yola çıktık ifadelerini kullandı. Aday Nilüfer Çınarlı Mutlu, konağın en yoksulla en zenginin, en eğitimsizle en eğitimlinin bir arada yaşadığı bir ilçe olduğunu belirterek iktidarın 10 bin lirayla geçinmek zorunda bıraktığı emekliler de birer kent yoksulu oldu. Önümüzdeki 5 yıla dair ana mottomuz adil kent ve eşit yurttaşlık ifadelerini kullandı. Önümüzdeki 5 yılda sizlerle konakta çok güzel işler yapacağız. Çocuklara oyun ve spor alanları, annelere semt merkezleri açacağız.
Geziler düzenleyeceğiz. Çok güzel bir 5 yıl geçireceğiz. Adil bir kentte eşit yurttaşlık için yola çıktık. Herkes eşit olacak. Her mahalleye eşit hizmet gidecek ifadelerini kullandı Cumhuriyet Halk Partisi Konak Belediye Başkan Adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu. Efendim şimdi ise Muş'a geçelim. 68 yaşındaki Turgut Özçilingir 35 yıldır oynadığı bilardo ile gençlere adeta meydan okuyor.
Bilardo'yu çok severim. 35 senedir oynarım. Türkiye'nin Tosya, Kastamonu, Çankırı, Polatlı, bilhassa Bursa, Çerkeş her tarafta oynadım. Çok dostlarım var. Bilardo yani en güzel spordur. Dünyada bir eşi daha yoktur ki rakibin güzel bir oyun yaptığında alkışlayan. Benim rakibim çok güzel zorlu atış atıyor. En ilkin ben bravo diyorum. Elimi çırpıyorum. Bu spor böyle güzel bir spordur. Ben severek yaptığımdan bugün 68 yaşında olmama rağmen gençlere taş çıkartıyorum. 6 saat ayakta bilardo oynamaya oynuyorum yani 5-6 saat. Beni dinlendiriyor. Ben her akşam geliyorum. Bu benim dinlencem. Kendim marangozum. Muş'a gelmemin sebebi burada marangoz kapı üzerine dükkan açtım. O vaziyette devam ediyorum. Gençleri ben her vuruşumda, her top atışımda öğretici bir öğretmen gibi yavaş vur, vuramasa ağızda kal bir dahakine at. Bu şekilde tenkit ediyorum. Tutuş, vuruş, nişan almayı öğretiyorum. Hepsi de benden öğrenip de liseler arası şampiyon olan kızlarımız da var. Benim ders vererek öğrettiğim. Çoğu genç burada hemen hemen hepsi bana saygı gösterir. Ben de onlara sevgi ve tarif ederim. Oynamasam dahi yandan geçerken yanlış oynadığını söylerim. Onlar da bana kırmazlar. Benim hayran kitlem çok. Bilakis üniversite talebeleri, yerliler. Benim seyircim çok. Yani burada şu anda Muş'ta bulunmayan bir dostum var. Ahmet Aksoy. Bilardo'da bir numaradır. Fikri bir numara. Onlardan ben kaptım güzel vuruşları.
Efendim son yerel gazetemize bakalım. Çılgın değil, adil projeler vaat ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Karabağlar adayı Helil Kınay projelerini kamuoyuna anlattı. Kınay, açlığın ve yoksulluğun tavan yaptığı bir ülkede çılgın projeler değil, demokratik, eşitlikçi ve adil bir yönetim vaat ettiğini söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi Karabağlar Belediye Başkanı adayı Helil Kınay proje lansmanını yoğun katılımlı bir toplantıyla gerçekleştirdi. Çılgın projeler sunmayacağını, çünkü önceliklerinin farklı olduğunu söyleyen başkan adayı Helil Kınay, açlığın ve yoksulluğun tavan yaptığı bir ülkede çılgın projeler açıklayamam. Demokratik, eşitlikçi ve adil bir yönetim anlayışını vaat ediyorum dedi. Kınay, kentsel dönüşüm taahhüdünü de imzalayarak kamuoyuna sundu. Bence şu an zaten birçok belediye başkan adayının öncelik vermesinin gerektiği noktalardan biri de kentsel dönüşüm elbette ki. Özellikle Karabağlar gibi çarpık kentleşmenin olduğu bir bölge için önemli bir adım olduğunu da düşünüyorum. Efendim günün son görüntüsü şimdi ekrana yansıyacak. Ulusal markalarla rekabet şartlarını karşılayamayan yerel gazozlar unutulmaya yüz tutuyor.
Ya şöyle bir özelliğim var. Ben zaten buraya gazoz getirmeden önce mutlaka bir tarihini, içeriğini araştırarak getiriyoruz biz buraya. Müşterim bana gazozu sorduğunda üretim tarihi, üretim yeri, içerisinde kullanılan aroma, içerisinde zaten biz pancar şekeri kullanmayan meşrubatı buraya getirmiyoruz. İçerisinde ne varsa ben buna hakimim. Çünkü benim de iki çocuğum var. Kendi içmediğimizi, kendi içmeyeceğimizi, kendi beğenmediğimiz hiçbir ürünü biz buraya getirmiyoruz. O konuda müşterilerimiz de zaten bizi bu yönümüzü de beğenirler. Geldikleri zaman bizim burada 120 çeşit olsa 120'sini de tek tek sayarım. 1950'li yıllardan beri kesintisiz üretime devam eden gazozlar var. İşte bunların içerisinde Mersin'de üretilen Ankara gazozu var, Bağlar gazozu var, Denizli'nin Zafer gazozu var. Bunlar eski gazozlar. Bunlar halen üretimlerine devam ediyorlar. 1960'lardan, 1970'lerden hala üretimine devam eden markalar mevcut. Tabii bunlar sahipleri değişmiş, jenerasyonlar değişmiş ama kesintisiz üretime devam eden yerel gazozlar var. Ama yerel gazozlarının Türkiye'de şöyle de bir talihsizliği var. Aslında gazozlar milli içecek ayran olarak bilinir ama bizim aslında milli içeceğimiz gazozdur. Bu Türkiye'de Cumhuriyet'le beraber böyleymiş. Fakat bu şu an gündemde olan ulusal markalar, dünya çapında markalar Türkiye piyasasına girdikten sonra maalesef rekabet şartlarını karşılayamayan birçok firma üretimini durdurmak zorunda kalmış. Maalesef yerel gazozlarımızın birçoğu eskiden bize Çankırı'da bile, Çankırı küçük şehir olarak bilinir. Çankırı'da bile 80'lerde 90'larda 3 tane yerel gazoz üreticimiz varmış. Ama maalesef şu an Çankırı'da Tek bir üretici var. O da biz, aynı zamanda Çankırı gazozunun da üretimini yapıyoruz. Bu gazoz bende bir tutkuya dönüştü gerçekten de. Ya ben buna artık sadece bir ticari kazanç gözüyle bakmıyorum. Burası bizi kendimi de mutlu eden bir noktaya dönüştü. İnşallah Allah bize ömür verdiği sürece Hazimiye Gazozcusu Çankırı'da hizmet vermeye devam edecek.
Efendim, bu yeni hafta hepimize mutluluk getirsin. Eminim ki hepimizin ihtiyacı olan şeylerden biridir. Yarın görüşmek dileğiyle, sağlıcakla ve haberle kalın.